Geliyorum oraya. Var ya. Var ya. Oyunun içinden geçiyorum, içinden. Oyna lan. Arkadaşlar merhaba. Siz bu videoyu izlerken ben şu anda askerdeyim. Gitmeden kanala her iki günde bir paylaşılacak şekilde videolar yükledim. Ben yokken kanala destek olursanız, kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Dönünce gördüğümde mutlu olurum. Teşekkür ederim şimdiden. İyi seyirler. Benim ellerim 3 gündür oynamadığımdan dolayı soğuktu. Şimdi birazcık ısındı. Vallahi bayağı oynamış. Bayağı oynamış kanka, sana öyle diyeyim. Ben bunu sürekli oynuyorum mesela. Kaç K benim bu? Toplasan şey bak 350 bin. Ben bunu 5 aydır falan oynuyorum. O da yani benim 3 katım kadar oynamış. 1,5 yıl falan diyebiliriz. Hani 1000 oyun olabilir, evet. Benim 350K mı onu da hatırlamıyorum, böyle o civarlardır diye tahmin ediyorum. 400'ü yok ama. Aynen, Challenger olsa mesela o Riven deli ederdi yani. Tamam kanka, Q atacaksın evet. Aha. Tamamdır canım. Hani nerede ne yapacağını bilse mesela. Bu adamla ben böyle birebir şeye giremem ya takasa. Bu adamla böyle birebir şeye girersem takasa bu adam beni keser. Bu adam benim ağzıma sıçar Johnny. O yüzden farmımı atıyorum. Çekiliyorum geri. Alamadım. Büyük minyonu alamadım. Çok sinirliyim şu anda. Base atıp teleport attım mı? Attım bu arada. 400. Bir de bundan aldık mı okey. Ya kanka neyi bekliyorsun işte, gelsene yani. Yani neyi bekledin ki o kadar? İlla benim girip bunu mu yapmam lazımdı yani? Ne yapayım, ne yapayım, ne yapacağım, ne yapacağım? Ne yapabilirim ki yani? Ulan canım az, şeyim az. Hani çıkmayacak o kadar hasar yani, kesemeyeceğiz. Seni kestikten sonra beni kesecek.
<laughs> Öyle kanka, hani yardım etme de oluyorum ben. İyi kestim. Bir level önde olmanın avantajı hocam. <laughs> Güzel vurdular. Ama bak oyunda 2 kill var. İkisinde de ben varım. O sıkıntı bir tık. O bir tık sıkıntı işte. Beyler ben yemek yiyemedim de bugün. Şöyle kameramı azıcık şey kapatsam. Benim oyuna müdahale etmem lazım ama nasıl? Ama nasıl? Kanka ben çok uzakta kaldım oraya ya. Bota yürümüştüm beyler. Hani ya ping atmadan önce bakın ya. Evet görüş var. Bota da gidemiyoruz. Ne yapacağız acaba? Ne yapacağız çok merak ediyorum ya. Oo solumuzda 0-4 olmuş. Kanka bana oynaman lazım çünkü ben kazandıracağım sana bu oyunu. Sana bu oyunu ben şey yapacağım çünkü kazandıracağım. Kanka öyle salaktan Q atma ya. Salaktan Q atma öyle kanka tutarsa diye ya. Vur ona. Ama sana bıraktım bu arada onu. Tamam güzel güzel. Geliyorum oraya. Var ya. Var ya. Oyunun içinden geçiyorum içinden. Oyna lan. Bu maç FF yok oyna.
Onu yemedim bu arada da. Hadi neyse kanka. Lan, takım geldi yine öldürttü beni kanka. O E'yi kaçıracaksan oynama yani kanka ya. Dümdüz duruyor adam ya. Kurban olduğum ya. Bak bak. Ananın konsantre oynamam lazım biraz. Bir tık konsantre oynamam lazım. Yoksa bu maç çok ağır lose yani. Benim ölmemem lazım orada. Solomuz yok. Supportumuz kötü. Jungle bir şeyler yapmaya çalışıyor gibi sanki. Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun? Öldün ki. Ne yapıyorsun? Kurban olduğumun adamı. La öl. Allah Allah ya. Bir de sıçra falan atıyor ya. Hani yapıyoruz bu şeyler. TP'lerimiz genelde iyidir. Genelde güzel atarım TP'yi. Genelde ama bazen çok kötü attığım olabiliyor. Top lane'de çok oynamak istemiyorum oyunu. Niye? Çünkü orada çok güçlüler diye. Anladım. Anladım. Supportive. Hop. Ultisini de böyle kaçırırlar. Ananın. Öl lan. <laughs> Ölmeyeyim. <laughs> Güzel güzel. Güzel ulti güzel. <laughs> Bak kudurdu kudurdu. Kudurdu şu an bak. Vallahi kudurdu bu arada. <laughs> Aynen kazanacak ama şimdi takımdan dolayı. Lan? Sen nereden geldin? Aman diyeyim ölüyorduk ha. Güzel. Oradan bir kill. Öldü bu arada değil mi o adam?
R'si var onun. Neyse. Ben devam ediyorum buraya. Şunu satıp şunu aldık mı? Aldık go. Ya şunun aldığı şey, şimdi mi aldım bunu kanka? Hani dakika şey almış bak, 19'da asırlık almış adam ya. Dakika 19'da asırlık alınır mı? Kanka kurban olayım ya. Yani hiç akılları da mı yok kanka? Sana desem mesela bak hani şu itemi aldıktan şey bak 10 dakika sonra bu item gelişiyor desem hani gidip şey yapmaz mısın bunu, bak ilk item almaz mısın ya? Hani sen oyunu bilmiyorsun diye şey yapıyorum, sana soruyorum. Bu adam biliyor işte güya. Öyle bir şey var. Kankam niye öyle bir şey yaptın kurban olduğumu? Lan ananın var ya şimdi. Çok iyiyim ya. Abi var ya, dans ediyorum adamlarla, dans. Harbi dans ediyorum adamlarla ya. Bu videoyu ben her türlü atacağım bu arada. İster olsun ister olmasın yani. Dönsün veya dönmesin ben bu videoyu atacağım yani. Bu adam beni baitliyor bence ha. Senin var ya ruhunu biliyorum, ruhunu. Gel buraya gel. Helal lan.
<laughs> Hayvan gibi taşıyorum da. Siktir et onu, siktir et. Gel gir şuna gir. Ay ay. Hiçbir şey yapmıyor ama bıdı bıdı konuşuyor ya. Hiçbir şey yapmıyor yani. Çalı kontrol ettik. Ben çok güçlüyüm şu an ha, ona göre. Zınk! Öl lan artık. Aa, sıçrama bak. Çok kötü bir sıçra attık ama şey yapmayın, onu görmeyin. Çok kötü sıçra attım ya. Hey, hiç görmedim bile adam ha. Al şuradan şurayı bir pushla hemen.
Güzel. Kanka keşke gitmeseydin. Ki burada sıkıntı çıkabilir. Aleykümselam, aleykümselam. İyi vuruyorum ha. Harbi sağlam vuruyorum bu arada. Ve Aurelion tek başına maç taşıdın, helal. Teşekkürler kardeşim. Zonk. Çok iyiyim ya. Hemen bir base artı teleport. Şunu da alayım. Şöyle geleyim. <laughs> Ha, tek başıma taşıdım bu arada. <coughs> Vurduğum hasara bak. Fena taşıdım. Öyle böyle değil.